Arkadaşlar selamlar, ben Sercan Akgüneş. Bugün sadece süt ve sirke kullanarak uzadıkça uzayan mozzarella peyniri yapımını göstereceğim. Unutmadan söyleyeyim, çiğ süt kullanacağız. Büyük bir tencereye dört litre süt ekledikten sonra ısınmaya bırakıyorum. Ateşi çok fazla açmadan kısık bir şekilde kullanalım. Zaten bir yerden sonra altını kapatıp öyle devam edeceğiz. O kısmı da göstereceğim. iki su bardağım var. Bunlardan biri tam biri yarım olacak şekilde sirke ekliyorum. Ben beyaz sirke kullandım. Elma sirkesi veya üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Geldik sirkeyi ne zaman eklemeliyiz kısmına. Parmağınızı batırın ve beş saniye sonucunda eliniz hafiften yanıyorsa altını kapatın arkadaşlar. Hemen ardından sirkeyi ekliyorum. Sütün kesildiğini görmeniz için bu kısmı kesmeden koymak istedim. Dikkatli bir şekilde izlemekte fayda var. Normalde derece ölçer ile bu videoyu çekecektim. Fakat herkesin evinde derece ölçer olmadığı için farklı bir yol aradım ve gösterdiğim taktik herkesin işine yarayacaktır. Derece ölçeriniz varsa eğer süt kırk sekiz kırk dokuz derece bandında olmalı, onu da söylemiş olayım. Bu kısımda tüm peynir parçalarını tek bir yerde toplamaya çalışalım. Sütüm tamamen kesildi arkadaşlar. Çıkan peyniri alıp sıcak suyun içerisinde birkaç dakika dinlendireceğim. Arkadaşlar ufak bir bilgilendirme. Şu an izlediğiniz tarif videosu gibi yüzlercesi Instagram hesabımda mevcut. Instagram kullanıcı adım şu an ekranda yazıyor. Ayrıca yorumlar kısmına da linkini bıraktım. Kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Videoyu yararlı bulduysan videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorumlarını yazmayı unutma. Yaptığınız her geri dönüş benim için gerçekten çok önemli. Bu kısımda elimizle bastıra bastıra peynirin içerisindeki sütü dışarı çıkartacağız arkadaşlar. Hem de bu sayede peynir homojen bir kıvama gelip pürüzleri gidecektir. Havalar malum soğuk, peynir çok fazla soğuduğunda donmaya ve pürüzlenmeye başlayacaktır. O yüzden ısıya ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz an sıcak suyun içerisinde koyup bir dakika beklemeniz yeterli olacaktır.
Peynirin içerisinde süt kalmadığından emin olduktan sonra son şeklini verin ve soğuk suyun içerisine ekleyin. Suyun içerisinde iki dakika kalması yeterli. Peynirimiz hazır arkadaşlar, fakat iki saat kadar buzdolabında bekletmek istiyorum. Streçe sarmadan buzdolabına koymayın. iki saat geçti ve peynirin ne kadar verimli olduğunu göstermek istiyorum. İstediğiniz her yemekte veya tatlıda kullanabileceğiniz bir peynir, künefe, pizza, tost, aklınıza ne geliyorsa arkadaşlar. Şimdi tost yapacağım ve sonuca şaşıracaksınız. Sonucu görüyorsunuz arkadaşlar, gerçekten muhteşem. Mutlaka deneyin. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.